Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi uygundur? Nereye getireceğiz? Son cümleye getireceğiz. Özetler niteliktedir. Aslında genelde sondan bir önceki cümleyi okuyarak metnin cevabını yakalayabilirsiniz. Ama şurayı kısaca hatırlatayım. Burada yazarımız diyor ki düşündüğünü yaz diyor. Kafan ilk sansürcün olmasın. Yani düşüncelerini yasaklayan, düşünceleri engelleyen şey kafan olmasın diyor. Bu adam hatalarını da hemen düzeltmiyormuş arkadaşlar. Yanlış yazdıklarında bile düzeltmiyormuş. Ama ertesi gün yanlışını hatırlatıyormuş. Yani yazı çıktıktan sonra hatırlatıyormuş. Dayanamayıp bir gün dün baskıya girmeden önce neden uyarmadın diye sorduğumda bana o zaman çekerdin yazını. Yazın çıkmazdı, sen de bugün bu tepkileri almamış olurdun. İşte insanı geliştiren yanlışlarıdır. Bakın insanın gelişmesi için yanlış yapması lazım, eleştirilmesi lazım vesaire. Bunu söylemek istiyor. Yanlışlarınıza bile bile göz yumarsam geleceğinizi karartmış olurum. Bakın yanlışlarınıza göz yumarsam diyor ama yukarıda göz yumuyor. Göz yumarak geleceklerini karartmıyor. A şıkkını eledik. Birinin ilerlemesini istiyorsan onun yanlış yapmasına izin ver. Bakın ne yapıyor? Oradaki insanların yanlış yapmasına izin veriyor. Hatta yazılarının yanlış çıkmasına izin veriyor ve bunun insanı geliştiren şey olduğunu, yanlışların insanı geliştiren şey olduğunu söylüyor. Onun için cevabımız Bursa. O yüzden sizi uyarmaktansa ipliğinizi pazara çıkarmak. Şimdi ipliği pazara çıkarmak çok olumsuz bir ifade. Yani insanların ayıplarını, hatalarını, eksiklerini ortaya çıkarmak kötü niyetli bir eylem. Ama yukarıda kötü niyetli bir eylem yok. Hele hele insanın kendine dönük eleştirileri tüm tepkilerden kıymetli. Kendine dönük eleştiriden, yani öz eleştiriden bahsetmiyor. Burada yazıyı çıkararak tepki almalarını, yani dışarıdan tepki almalarını istiyor. Onun için öz eleştiriye atıfta bulunmamış. Toplumun onu eleştirmesinden, okuyucunun onu eleştirmesinden bahsediyor. Yanlışları karşısında gördüğü tepkileri kaldırabilenler geleceğe adım atar. Burada tepkileri kaldırıp kaldırmamaktan ziyade insanların yanlış yapabilme dürtüsü ve o yanlışı düzeltebilmesi üzerine kurulmuş metin. Onun için tepkiyi kaldırmak ifadesi üzerinden de bu metni okuyamayız. Cevabımız Bursa olacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra cümlesi getirilebilir? Bu sorudaki, bu tip sorulardaki şu cümlede verilen ipucunu yakalamak gerekiyor. Yunan öncesi ve Avrupa dışı değerlerin varlığını, hatta türlü bakımlardan üstünlüğünü inkar etmiyorum. Demek ki öncesinde Avrupa dışı değerlerin ya da Yunan öncesi dönemin değerlerini hafife alınabilecek bir cümle kurduğunu düşünüyor. Daha sonrasında da hayır ben öyle düşünmüyorum diyor. Yani onları tamamıyla dışlamıyorum diyor. Bakalım şimdi. Avrupa dünyamızın gençliği, yeniden doğuşu, yarına açılan kapısıdır. İnsanlığın bütün değerleri Avrupa'dadır demiyorum diyor.
Bakın insanlığın bütün değerleri Avrupa'dadır demiyorum. Yani Yunan öncesi ve Avrupa dışı, yani Avrupa'nın dışında olanların varlığını, hatta türlü bakımlardan üstünlüğünü de inkar etmiyorum. Tamam, Avrupa dışı olanların bazı üstünlükleri var. Onları da inkar etmiyorum. Ama bakın tam şuraya getireceğiz. Ama onların üstünlüğünü inkar etmiyorum. Ama insanlığın değer olarak nesi varsa bugün için ancak Avrupa sayesinde ortaya çıkabileceğine, ancak Avrupa kafasıyla faydalı olabileceğine inanıyorum. Yani tam şuraya gelecek arkadaşlar. Bakın bir daha alıyorum. Diyor ki bize Avrupa dışı değerlerin üstünlüğünü inkar etmiyorum bazı durumlarda. Ama onların üstünlüklerini inkar etmiyorum ama Avrupa olmadan kesinlikle faydalı olabileceklerine inanmıyorum diyor. Onun için 3'e getireceğiz. Ama bize diyor ki hangisinden sonra 3 hangisinden sonradır? 2'den sonradır. Onun için 2'yi işaretleyeceğiz. Eğer sorunun kökünde hangisine getirilir deseydi o zaman 3'e getirebilirdik. Ama hangisinden sonra dediği için 2'den sonraya, yani şuraya getirdik. Cevabımız da Bursa olacak arkadaşlar. Parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi uygundur? Bu tip sorularda ilk cümle ve ikinci cümle genelde cevabı verirken bu metin biraz daha zorlayıcıydı. Dikkat etmek gerekiyor. Metnin geneline bakmakta fayda var. Kelimeler olmasa neye benzediğini tarif etmemiz pek mümkün olmazdı. Yani kelimeler insanın neye benzediğini, nasıl bir insan olduğunu tarif etmeye yarar diyor. Başka kişilerle benzerliklerini, tanımadığımız kişilerle aslında tanış olduğumuzu kelimeler olmasa nasıl fark edebilirdik bilmiyorum. Kelimeler bizim kendimizi tanımamızı, başkalarına benzerliklerimizi ya da benzemediğimiz durumları ifade eder diyor. Bazen baktığımız bir tablo gibi kelimeler, bazen bizi teselli eden bir yol arkadaşı, bazen de tam yakıtımız bitecekken doldurduğumuz benzin. Yani kelimeyi birçok şeye benzeterek insanın hayatının merkezi olduğunu, insan olduğunu aslında anlatıyor. Hayatımızın tortusudur kelimeler, yani kalıntısı anlamında. Duygular geçtiğinde bıraktığı iz bir anlamda yaşamış olduğumuzun kanıtıdır diyor. Yani duygularımız her şeyimizdir diyor. İnsanın kendisidir aslında diyor kelimeler vesaire vesaire devam ediyor arkadaşlar. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Kelimelerin insan ruhuna tutulmuş bir ayna olduğuna şüphe yok. Bakın insanın ruhuna tutulmuş bir ayna. Şu ayna kelimesini ÖSYM o kadar çok kullanıyor ki ayna olduğu gibi yansıtmak. Bakın insanın ruhunu yansıtır diyor. Mesela kelimeler olmasa neye benzediğimi tarif edemem. Yani aynadan kendimi göremem diyor. Başka kişilerle benzerliklerimi göremem diyor. Aynada kendimi göremem diyor arkadaşlar vesaire. Olduğu gibi aktardığı için cevabımız A şıkkı olacak. Belki diğer seçeneklere de takılmış olabilirsiniz. Kişiliğimizi deşifre eden kelimeler aynı zamanda ruhumuzun ilacı. Arkadaşlar insanın kişiliğini ortaya çıkarır, insanı yansıtır gibi bir kullanım yok. Yani burada deşifre etmek açığa çıkarmak anlamında.
Böyle olumsuz bir durum da yok. Aynı zamanda ruhumuzun ilacı, evet bunu söylüyor ama bakın şuradan itibaren insanı ayna gibi yansıttığını söylüyor. Onun için buraya gelebilecek en uygun ifade kesinlikle A'dır, B olamaz. Hayatı kelimelerle anlamlandırıyor, onları çoğaltıyoruz. Bakın hayatı anlamlandırmaktan ziyade insanın kendisini tanımasından bahsediyor burada. Onun için C de olamazdı. Kelimelerin hayatımızdaki rolü bizim zannettiğimizden daha fazla. Böyle bir bakış açısı da yok. Yani kelimelerin rolü bizim zannettiğimiz bir durum var, ondan daha fazla gibi bir durum yok. Yani biz değerini az görüyoruz ama aslında daha fazla gibi bir anlam da yoktu paragrafta. Fark etmesek de hayat görüşümüz. Yani dünyaya bakış açımızı birebir dışa yansıtır kelimeler diyor. Yani insanlar dünyaya nasıl bakarsa öyle konuşur diyor E şıkkında. Ama insanın nasıl baktığını değil de insanın kendisini anlaması için, anlamlandırması için, tanımlaması için kelimelere ihtiyacı olduğunu söylüyor. Onun için ruha tutulmuş aynadır. Tam cevabı veriyordu arkadaşlar. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi uygundur? Burada sıradan okuyucuyla başlamış. Diyor ki sıradan okuyucu zevk almak için okur. Yazanla bir alıp veremediği yoktur. Yani yazarla sıradan okuyucu arasında herhangi bir problemin olmadığını söylüyor. Ama düzeyli okuyucuysa yazarı kıskanmaya başlamıştır diyor. Çünkü iyi metinlerle yüz yüze geldikçe ruhunda yazar olma hevesi oluşur. Yani sürekli okuyor düzeyli okuyucu ve bir noktadan sonra yazar olma hevesi oluşuyor. Okuduğu metinler için bunu keşke ben yazabilseydim der. Bu gizli kıskançlığı yüzünden kendisine bir fikrin açık açık dayatılmasını asla kaldıramaz. Yani bir yazar kalkıp da fikrini açık açık ona dayatmaya kalkarsa onu asla kaldıramaz. Yazar kim oluyordur da o bana ahkam kesiyor, yani hüküm veriyor, direkt bilgi veriyor, hakkını buluyordur kendine. Yani düzeyli okur şöyle düşünür. Sen açık açık yazar olarak ona bilgileri sunmaya, hüküm vermeye kalkarsan sen kim oluyorsun kardeşim der. Çünkü o da içten içe yazar olmaya çalışıyor. Yazar olmak istediği için de seni kıskanıyor. Onun için ona fikirlerini açık açık söylemeyeceksin diyor. Bu nedenle yazınsal yapıtlardaki düşünce ancak gizli olursa düzeyli okuyucuya ulaşır. Eğer sen açık açık söylersen, ahkam kesersen okuyucu seni okumaz ve sana kim oluyorsun der. Onun için cevabımız Bursa olacak. Çok açık bir şekilde veriyor. Bu anlayış pek çok okuru değer bilmez bir tavırla nitelikli yapıtların uzağına düşürür. Bakın okurun değer bilmezliğinden bahsetmiyor arkadaşlar. Yani okur vefasız, değer bilmez falan değil. Diyor ki bana ahkam kesemezsin diyor. Değer bilmez olduğunu söyleyemeyiz.
Kendine ahkam kesen yazarlardan hoşlanmayan düzeyli okur başka maceralara yönelir. Başka maceralara yöneldiğine dair bir durum da yok arkadaşlar. Onun için buna da ulaşamayız. Bu yüzden düzeyli bir okur kitlesini hedefleyen yazar teknik açıdan kusursuz olmalı. Burada teknik kusursuzluktan falan bahsetmiyor arkadaşlar. Bakın açık açık söylemeyeceksin. Yani ne yapacaksın? Gizli söyleyeceksin diyor. Yani açık açık söylüyor bunu. Onun için Bursa olacak. Nitelikli okura ulaşmak isteyen, yani kaliteli, düzeyli okura ulaşmak isteyen yazar onu iç hesaplaşmalara sürüklemelidir. İç hesaplaşmadan falan da söylemiyor arkadaşlar. Sadece gizli söyle diyor. Açık açık söyleme diyor. Onun için cevabımız Bursa olacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden önce diyor. Burası önemli bizim için. Metni açıklarken bunu söyleyeceğim. Cümlesi getirilebilir. Önce şuradaki ipucunu yakalayacağız. Tıpkı aşure gibi diyecek. Tıpkı aşure gibi diyebilmen için önceden bir şey söylemen lazım. Arkadaşlar aşurenin özelliği nedir? İçine birçok şeyi koyarsın. İşte nohutunu koyarsın, fasulyesini koyarsın, ne bileyim üzümünü koyarsın. Birçok şeyi birbirine karıştırırsın değil mi? Tıpkı aşure gibi bir araya gelişlerinden güzel tatlar ortaya çıkan insanlar da vardır. Önce tıpkı aşure gibi diyecek, daha sonra bu ifadeye gelecek. Bakın şimdi içerikleri benzememesine rağmen bir araya geldiklerinde apayrı bir lezzete dönüşen yiyeceklerden oluşan karışımın adı bizde aşuredir diyor. Tamam. Gerçekten de nohutla kuru incirin bir araya getirilişinin mantığı çözülemez. Ama yine de bu karışımdan olağanüstü bir tat alınır. Tıpkı aşure gibi bir araya gelişlerinden güzel tatlar ortaya çıkan insanlar var. Bakın olağanüstü bir tat alınır. Tıpkı aşure gibi bir araya gelişlerinden güzel tatlar, bakın tat tat bağlantısı, güzel tatlar ortaya çıkan insanlar var. İnsanları aşureye benzeterek anlatıyor. Aşurenin tadını veren, onu ısıtan ateştir. İnsan topluluklarının bir araya gelişlerinde kaynaşmayı yaratacak eserin tadı ise kültürdür. Bakın şurada benzetme yollu anlatmaya başlıyor. Onun için nereye getireceğiz? Tam şuraya getireceğiz. Peki bura neyin önüdür? 3'ün önüdür. Onun için 3'ten önceye getireceğiz. Cevabımız Ceyhan olacak. Tekrar bütünlüğü sağlasın diye bunu araya getiriyorum. Bakın şimdi. Diyor ki mantığı çözülemez ama yine de bu karışımlardan olağanüstü bir tat alınır. Tıpkı aşure gibi olağanüstü tat alınıyor diyor ya o karışımlardan. Tıpkı aşure gibi bir araya gelişlerinden güzel tatlar ortaya çıkan insanlar vardır. Aşurenin tadını veren, onu ısıtan ateştir. İnsan topluluklarını bir araya gelişlerinde kaynaşmayı yaratacak ateşin adıysa kültürdür diyor. Onun için tam şuraya gelecek arkadaşlar.
Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi uygundur? Metne başlamadan önce şurada iki kelime var arkadaşlar. Bunları vereyim çünkü ÖSYM bu tip kavramları çok sever. Şurada seçkin diyor arkadaşlar. Bakın seçkin kelimesinin eş anlamlarını yazalım. Seçkin demek elit demektir. Diğer adıyla nitelikli demektir. Diğer adıyla kaliteli demektir. Diğer adıyla arkadaşlar bu kalbur üstü demektir. Bakın bu kelimelerin tamamı kaliteli anlamına gelen kelimelerdir. Seçkin, elit, nitelikli, kaliteli, kalburüstü hepsi kaliteli anlamına gelir. Lütfen bunu not alalım. Bu sınavda karşınıza bu kelimeler gelir arkadaşlar. Bir de şurada hayhuy kelimesi geçiyor. Şehrin hayhuyundan uzak. Hayhuy dedi arkadaşlar boş işler için kullanılan, mesela boş gürültü bir hayhuydur arkadaşlar. Ya da boş ve sonuçsuz bir iş hayhuydur vesaire. Yani boş işler için, boş şeyler için kullanılan bir kavram, ona da dikkat edelim. Bakın diyor ki İstanbullular için önemli bir kaçış noktası olan adalar İstanbul sınırları içinde olsa da şehrin hayhuyundan uzak, yani gürültüsünden uzak, seçkin bir yazlık ve halka açık bir piknik yeri olarak işlevini sürdürüyor. Tamam. Neyi anlattı bize? Adaları anlattı. Bu nedenle adalar yaz ve kış aylarında çok fazla ziyaretçi çekiyor. Fakat havalar soğuyup okullar açılınca geriye bir avuç insan kalıyor. Yani herkes gidiyor, geriye bir avuç insan kalıyor. Çok az insan kalıyor. Ancak bakın ancak dediğine göre burada bir avuç insanın kalmasını olumsuz gibi aktardı değil mi? Ancak dedi, ama dedi, şimdi olumlu bir şeye çevirecek. Ama yerlileri hiç terk etmiyor. Yaz kış yaşıyor adalarda. Bakın olumsuz bir yere bağlamayacak. Bunu hissediyoruz. Çünkü öncesinde herkesin gittiğini söylüyor. Bir avuç insanın kaldığını söylüyor. Ama o bir avuç insan hiçbir şekilde terk etmiyor. Yaz kış adalarda yaşıyor. Bu yüzden de kendine özgü gelenekleri ve eğlence biçimleriyle canlı bir ada kültürü oluşmuş oluyor. Hocam canlıya niye geldik derseniz, bakın anlattığında öncesinde çok kalabalık olduğunu, çok fazla ziyaretçi çektiğini söyledi. Yani önce yaz ve bahar aylarında ziyaretçi sayısının çok olduğunu, yani canlı olduğunu söylüyor aslında. Fakat havalar soğuyunca az bir insan kalıyor. Sonra canlılık bitti gibi anlatıyor. Ancak yerleri hiç terk etmiyor. Yaz kış adalarda kalıyor ve o canlılığı ne yapıyor? Canlı tutuyor diyebiliriz. Peki diğerleri neden olamaz? Yerli halkın adalardan ayrılmayışı adalarda kış turizminin oluşmasını sağlamış. Bunu bilmiyoruz. Yani başkaları geliyor mu bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü ziyaretçiler gelmiyor gibi hissediyoruz. Onun için kış turizmi var mı yok mu bunu bilmiyoruz. Adalar esnafı turist mevsimi olmadığı için ekonomik yönden sıkıntı çekiyor. Bunu da bilmiyoruz. Yani evet kışın kimse gelmiyor ama belki yazın kazandıklarıyla geçiniyorlar. Biz bunu bilemeyiz. Kışın sıkıntı çekiyor mu çekmiyor mu?
Kış mevsiminde de adalarda kalan bir avuç insan bölgenin doğasına sahip çıkıyor. Bakın bölgenin doğasına sahip çıktığına dair bir unsur yok. Yani önce kalabalıktı, sonra azaldı ama azalmalarına rağmen yerliler terk etmedi. Yani canlılığı sağladığını bilebiliriz ama biz bölgenin doğasına sahip çıkıp çıkmadıklarını bilemeyiz. Yakın ziyaretçi akınıyla oluşan kalabalıktan bıkan ada halkı kış gelince de turist özlemi çekiyor. Turistleri özlediklerine dair de bir unsur yok arkadaşlar. Onun için bu da olamaz. Bu parçadaki boşluğa düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi uygundur? Değerli öğrencilerim, boşluğumuz burada. Buraya uygun olanı getireceğiz. Diyor ki şurada ancak Karacaoğlan'a aşk şairi demek yakışıyor sanki. Daha öncesinde diyor ki ben şairleri kategorize etmeyi sevmem ama Karacaoğlan'a da aşk şairi demek yakışıyor sanki. Daha sonra burada nedenini söyleyecek. Yani çünkü diye başlamak zorunda. Çünkü ona neden aşk şairi demenin yakıştığını açıklayacak. Hemen hemen tüm şiirlerini çeşme başındaki güzellere, yani güzel kızlara yazmış. Ya da pınarlara ya da akarsulara yazmış. Yani ya kadınlara yazmış ya da doğa unsurlarına, pınar, akarsu gibi bunlara yazmış. Onun için şu araya gelen şey arkadaşlar şurada aşk şairi niteliğini taşıyacak bir cümle olmalı. Bakın cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi tekrar alalım. Ancak Karacaoğlan'a aşk şairi demek yakışıyor sanki. Çünkü bu gezgin ozan ömrü boyunca sevda, sevda dediği nedir? Güzele duyulan bir şeydir. Ve doğa dışında bir konuyla ilgilenmemiş. Doğa dışında bir konuyla ilgilenmemiş. Yani pınar, akarsu ve sevdaya yazmış. Güzel, sevda, pınar, akarsu bunlar da doğadır. Sadece bunlarla ilgilenmiş. Onun için cevabımız E olacak. Belki bazılarınız A yapmış olabilirsiniz. Çünkü zira da çünkü anlamına geliyor. Çünkü her şiirinde aşkı anlatan şair şurası karşılıyor. Yani aşk şairi demesini karşılıyor. Şiirlerinde somut bir sevgiliye duyduğu aşkı anlatmış diyor. Ama burada sadece somut bir sevgiliye duyduğu aşkı değil, pınarları, akarsuları da anlattığını söylüyor. Onun için sadece onu anlattığını söylemek mümkün değil. Somut bir sevgiliyle sınırladığı için A şıkkı olamaz. Çünkü örneklendirirken sadece sevgili değil, pınarları, akarsuları da anlatıyor. B'de beşeri aşktan yola çıkarak ilahi aşk, yani Allah'a duyduğu aşkı anlattığını vesaire söylüyor ama böyle hiçbir şey yoktu. Allah'a duyduğu aşkı anlattığına dair bir unsur yoktu arkadaşlar. Onun için cevabımız E şıkkı olacak. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce, bakın şurası çok önemli. Hangisinden önce cümlesinin getirilmesi uygundur? Değerli öğrencim, şuradaki ipucunu yakalayacağız. O zamanlar bu televizyon sevdası. Bakın televizyon diyecek, daha sonra bu televizyon diyecek. Bu televizyon sevdasını şimdiki akıllı telefonlar gibi abarttık tabii. Abartacağımız bir yerin önüne gelmek zorunda. Çünkü sonrasında muhtemelen örneklendirecek. Bakın abarttığımızı söyleyecek televizyonlara. Bakın şimdi geleneksel kültür, baskı ve otorite yüzünden aile içi iletişim bir türlü olması gerektiği gibi gerçekleşmedi. Aile içi iletişimin gerçekleşmediğini söylüyor.
Tam başlayacaktı, tam konuşacaktık, birbirimize derdimizi anlatacaktık ki televizyon çıktı. Devam ediyorum. 70'li yıllarda aile fertleri yan yana dizilip konuşmak yerine ekrana bakmaya başladı. Bakın ekrana bakmaya başladı diyor. Henüz abartma yok arkadaşlar. Bakın şimdi tam şuraya gelecek. O zamanlar bu televizyon sevdası, hani böyle ekrana bakma sevdası, şimdiki akıllı telefonlar gibi abarttık tabii. Öyle abarttık ki bayrak törenine kadar izler olduk. Bakın işte şurası bir abartıdır arkadaşlar. Onun için nereye gelmeli? Tam olarak şuraya gelmeli. Peki bu neyden öncesi? Bu 4'ten öncesidir arkadaşlar. Onun için biz neyi işaretleyeceğiz? 4'ü işaretleyeceğiz. Tekrar ediyorum bakın bu televizyon sevdası diyebilmesi için öncesinde bir sevda olması lazım. Bakın birbirimize konuşmak yerine ekrana bakmamız bir sevdadır. Televizyon sevdasıdır. Sonra abarttık diyor. Sonra da abarttığımızı örneklendirmeye başlıyor arkadaşlar. Onun için 4'e gelecek, cevabımız da C şıkkı.